Brawl Stars'ta 400 kupa olmaya çalışacağız. Yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Ben birazcık oynadım. Oğlum ne? O arda herkes ölüyor ya. Neyse biz öldürürüz. Biz Shelly'yiz. Gördüm bak, orada var. Orada işte biliyordum ya. Bak o Barley ben o El Primo. O El Primo aldı ki. Yok, alamadı, alamadı. Bir de bot olduğu için bunlar. Ulti fırlat. Ulti fırlatıp kaçabilir şu an. Ve kaçmayı tercih ediyor gerçekten şu an. <laughs> O neydi ya? Neyse biz devam edelim. Hemen. Oy, açtık. 300 altınımız var. Ben şöyle bayağı gideceğimizi düşünüyorum. Sonra da işte El Primo'yla devam edeceğim. Ya da keşke El Primo'yu saklasaydım. Neyse, El Primo'yu da kasarız. El Primo'yu olunca bayağı bir rahatlayacağım ben. Ha, Shelly de güzel. Shelly de güzel bu arada. Başlangıça göre ve güzel karakter. Hele bir de oyunu biliyorsanız, yeni hesap açtıysanız gerçekten Shelly sizin için çok iyi karakter oluyor. Hala Shelly olan oynayan vardır burada. Genelde ben eskiden en sevdiğim karakter Shelly'ydi. Sonra Poco oldu. Poco. Poco oldu sonra. Poco. Arkadaşlar sonra Poco oldu. Sonra El Primo oldu. Sonra da işte benim ama Shelly sonra da en son bir de Colt da vardı sevdiğim karakterler arasında. Ama o zamanlar sende yok. Bir de sıkıştırdık ki zaten. Alıyoruz ödülümüzü ve o gene açtık. El Primo. El Primo'yu çektik. El Primo çünkü güzel karakter, süper ender açılıyor. O da Jesse galiba hızlı açılacak. Çünkü direkt dükkanda bingo veriyordu. Direkt arkadaşlar. Yani ben buradan Daryl'ı seçeceğim. Gideceğim 15 günden Edgar'ı alacağım. Yükseltelim.
İkinci seviye oldu. Altınımız yetersiz. Bakalım altın geliyor mu? Altın gelmiyor ama şurada geliyor. Biz hallederiz. Shelly ile bir devam edelim. Shelly ile kasarız. Sonra El Primo'ya geçeriz. Yani böyle birinci olmak yani gel oğlum sen bu rütbede nasıl CCTV Poco? Adam CCTV lan, ilk kaybedişimi yaşadım ya. Oğlum nasıl öldürdün sen beni ya? Nasıl öldürdün? Neyse biz de El Primo ile devam ederiz. Yok Shelly. Oğlum nasıl öldürdüm ben seni? Ben Bandita Shelly'yi sevmiyorum abi. Burada kulübümüzde ileride çekilişler olacaktır. Haberiniz olsun. Kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübümüzün adı Krallar. Hayır. Lan gerçekten mi ya? Şaka mısın? Neyse tekrar oyna yaparız biz. O da mı yok lan? O zaman El Primo. El Primo kasacağız maalesef ya. Oğlum ben nasıl oluyor ya? Oğlum ben bu haritayı hiç sevmedim. İsmim Kerem Pro yaptım. İşte El Primo'nun gücü bu. El Primo'nun gücünü gördünüz. Kardeşim. Sen benim yakınıma gelsene. Heh. Çok iyi fırsat. Aferin bana ulti kazandır. O Jess beni alacak gibi duruyor da. <laughs> Gel lan yakına gir. Abi yakına girince bir şey yapmıyorlar. <laughs> Öldürdüm ya. Ama o Jess'in tareti çok kötü. Gerçekten.
I'm so
Ya gördüm seni ya, gördüm.
Ses çıkardın. 100 kredi geliyor. Biz devam edelim El Primo'yla. Yani gel. Amacımız 400 kupada oğlum, sen bu kostümü nasıl aldın ya bu kupada? Tekrar Emz'e dalacağım. Çünkü neden olmasın? Çünkü Emz kötü bir karakterdir ve bana bir şey yapmıyor. Aldım ki. Ay. Hem şu an gördüm ki. O bo çok sıkıntı. Bo çok sıkıntı. Bo sıkıntı. Bo sıkıntı. Ama ben peşine bırakmam. Ama ultiyle basarsanız sıkıntınız kaçıyor. O Jesse'yi öldürürse çok iyi olacak da. Şu an ben almıştım bile. Ben olsam almıştım bile. Destansı şey yazmadı. Yok, altın önemli değil. Primo'yu yükselteceğiz. Hı. Alıyoruz buradan da 100 krediyi. Buradan da açıyoruz görevleri. Sonra arkadaşlar buradan takım ezgin ondan sonra iyi kulüp ay, amacımız 400 kupa olmak bu videoda. Oğlum sen bu oğlum bu oğlum boss oğlum Brock oğlum siz ondan direkt dalacaksın değil mi lan? Doğruyu seçtin ama ben aldım. Doğruyu seçtin Jesse ama ben aldım seni. Hani adam yani doğru şeyi seçti. Ama ben olsam şimdiden almıştım. Poco'muz bu Poco direkt dalmayı seçti. Bence yanlış seçmiş. Balle. Balle ne yapıyorsun lan sen? Burada oyunun en kötü...
Ucundan değdirdik arkadaşlar. Şurada mı? Neredesin? Beleş yük var. Görürüz biz. Evet, aldık.
El Primo is here.
Elmas kapmaca yaşayacağız arkadaşlar. Ben El Primo'yla devam edeceğim. Farklı ben direkt arkadaşlar ben sonra şey bu hesabı da kulübümüze katacağım. Benim Emz'i beni alacak gibi duruyor ya. Aldı galiba. <gasps> Almadı. Hayır, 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 hayır. Az kalsın ölüyordum.
The show must go on.
<laughs> Ama ben neden o yolu tercih ettim? Neyse, oradaki yükleri alamadık maalesef.
Showtime.
Abi burada da bu hesabı 5 efsane hesap 5 şey ama siz birbirinize saldırın. Aferin Jackie, ben de senin kaleni alayım. Havada poz verdik bir de.
For pain and for glory.
Şov yapıyoruz. Oh, evet. Şu an biz 300 bunu açacağız. Buradan da Poco'yu açacağız. Buradan da Poco'dan sonra Jackie'yi açacağız. Ben buradan Colt'u seçerim. Buradan da Bo'yu seçeceğim. Sonra Bull diye falan gidiyor. Buradan 8 bit. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Amacımız 1000 kupa olacak. Bu hesabı 1000 kupaya kadar çıkartacağız.
Showtime. Showtime.
Evet arkadaşlar, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar az video fikri geliyor çünkü.
Sin dolor no hay gloria.
Ya. Ya. Bak o Jess'ten intikamımı alacağım ya. Nasıl ya? Nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya? O Jess keşke taretini koymasaydı. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer part 2'sini istiyorsanız işte like atın, abone olun.